Ben Yılmaz Bey'e bakmıştım ama.
İzzet mi?
Evet.
Gel bakalım İzzet, gel. Gel. Hoş geldin, geç otur.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Senin alet ne kadar?
Bilmem, ölçmedim.
Ölçmedin mi? Ölçmediysen burada işin ne oğlum?
Fena değildir yani.
Göbek nasıl? Kalıp var mı?
Çıkarayım.
Çıkar çıkar oğlum, çekinme, çıkar. Allah Allah. İyi iyi. Giyin giyin. Arka arkaya kaç posta?
3, 4 falan.
İyi. Rahat mısın peki? Konuşur musun? Söver misin?
Yani.
Grup yaptın mı hiç?
Yok abi.
Bir çay kahve söyleyeyim mi sana? Bir şey içer misin?
Yok sağ ol abi.
Erken boşalmıyorsun değil mi lan?
Yok abi.
Oğlum bak, boşalıyorsan boşalıyorum de. Gizleme böyle şeyleri. Tamam? Problem değil. Spreysi var, şeysi var.
Yok abi yani. Ama isterseniz siz bir tane sprey bulundurun belki.
Tamam İzzet. Olur, olur. Bak önümüzdeki pazar ilk filmi çekiyoruz. Baştan sana 1,5 veririm. Nesin ne değilsin bilemiyorum.
Abi peki Almanya için değil mi bu filmler?
Tabii tabii oğlum, Almanya için. Biz zaten yıllardır orada yapıyoruz. Ama bir değişiklik, bir yenilik güzel olur diye düşünüyorum. Hem de hesaplı tabii. Böyle internetti, amatördü, o tür şeylere doğru kayacağız. Yani ayıptır söylemesi, ileri görüşlüyümdür biraz.
Abi anlaşırsak peki ben sonraki işlerde ne kadar alırım?
O düşündüğü şeye bak ya. Oğlum konuşuruz onları sonra. Dert etme, problem değil. Pazar günü görüşürüz hadi. Hadi bakalım. Ben seni arar, yeri söylerim. Tamam mı İzzet?
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Sağ ol. Görüşürüz.
Güle güle.
Ah! Ay! Nerede kaldı bu tüpçü? Bekle, bekle. Ah! Ay! Nerede kaldınız? Size zahmet. Onu şuraya koyar mısınız? Yani takar mısınız?
Tabii takarız. Takmak bizim işimiz.
Ne oldu oğlum? Nedir problem?
Yok abi ben yapacaktım da ne zaman yapacağımı bilemedim.
E ne zaman yapacaksın oğlum? Yumulmuşsun zaten. Böyle gir memelere gir, ağır ağır yavaş yavaş takıl, kaldır eteği tak. Yani arkaya çevir tak, nasıl takarsan tak tak diyor zaten. Tamam. Hadi bakayım hadi. Heyecanlanma. Bir Viagra vereyim mi sana?
Yok abi gerek yok.
Hı. İyi. Bir viski içsen rahatlarsın. Bir viski getir oradan. Ver viskiyi ver. Al. İç. Rahatlarsın. Tamam. Tamam. Al. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Hadi. Parçala bitir. Yala yut. Hadi. Tak bitir. Baştan alıyoruz.
Ah! Nerede kaldı bu tüpçü? Bekle, bekle. Ah! Ay, nerede kaldın aslanım?
Kusura bakmayın.
Kuvvetin yeterse onu buraya bir takar mısın? Yani koyar mısın?
Tabii takarız. Takmak bizim işimiz.
Oğlum nedir problem lan?
Yok abi ben yapacaktım da sen biraz bekleseydin ben yapacaktım yani.
Lan neyi bekleyeceğim oğlum? Ağlak film mi çekiyoruz burada? Allah Allah! Lan gir oğlum memelere gir, böyle gir işte gir. Ah, yala yut, ah, buradan kaldır, arkaya çevir tak. Nasıl takarsan tak. Bitir olayı. Bak sinir ediyorsun beni ha. Varsa ekstra bir şey söyle.
Yok yok abi yok.
Ha?
Yok.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi baştan alıyoruz.
Oh! Ah! Ah! Nerede kaldı bu tüpçü? Bekle, bekle. Ah! Ay nerede kaldın aslanım? Ah!
Kusura bakmayın.
Ben, ay ne kusur. Ah, uğraşamıyorum da bir zahmet onu buraya takar mısın? Yani koyar mısın?
Tabii takarız. Takmak bizim işimiz.
Lan İbne! Söyleseydin İbne filmi çekseydik lan! Şunu kafana kıracağım şimdi! Ne bekliyorsun lan? Lan ne bekliyorsun sen? Lan senin beynini dağıtırım! Yeter! Lan! İbnenin evladı!
Savunun lan! Çekilin! Çekilin!
Ne oluyor Leyla ya?
Senin bu yaşta çocuğun olurdu lan. Çekil! Sen de git oğlum be.
Ulan senin beynini dağıtırım! Sünepe İbne! Siktir git buradan!
Çekil lan! Çekil! Siz de çekilin.
Ne oluyor Leyla ya? Ayıptır ya! Allah Allah!
Ayıp sensin.
Bunca yıllık şeyimiz, hukukumuz var ya. Allah Allah!
Siktir be! Hukukmuş.